Merhaba herkese. Masa tenisini diğer branşlardan ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi topun çok fazla falso alması, çok fazla dönmesi. Diğer raket sporlarından olsun, toplu branşlardan ayıran en büyük özellik topun çok fazla dönüş hızı olması. Masa tenisinde iki hız var. Birisi ileriye hız, birisi de topun dönüş hızı. Biz atak vuruşlarımızda veya normal vuruşlarımızda bu iki hızı kullanıyoruz. Bugün değinmek istediğimiz vuruş atak vuruş olan spin, top spin vuruşu. Yani rakibi atak yapacağımız zaman topa üstten falso vererek gidiş hızıyla birlikte dönüş hızıyla masaya temas ettiği andan itibaren topun ileriye doğru ivme almasını sağlayan bir vuruş çeşidi. Bunun kendi arasında çeşitleri de var. Top spin, side spin, loop spin gibi vuruş çeşitleri de var. Daha önceden yaptığımız çalışmalarda forehand drive çalışmıştık. Bu vuruşun aslında temel vuruş olan forehand drive top sürüşüyle biraz daha topu fırçalayarak yaptığımız vuruş spin'e ve atak vuruşa dönüyor. Doğru fırçalama hareketiyle birlikte topu ileriye doğru döndürerek rakibin çaprazına, paraleline nişan alarak yaptığımız atış. Ve bunun çok küçük püf noktaları da var. Dirsekten ve vücuttan, bacaktan, bütün vücutla yaptığımız vuruşun en son noktası çok küçük bir bilek hareketiyle de tamamlıyoruz ve dönüşü daha fazla arttırarak vücudun açısıyla birlikte istediğimiz yöne topu bırakarak atak vuruşumuzu yapmış oluyoruz. Forehand spin'i birçok noktadan çekebiliyoruz. Her topa spin çekilebilir. Tabii doğru topu seçmemiz daha önemli. Masaya yakın spinlerimiz var. Bunlar biraz daha masaya yakın ve içeriden masaüstü spinlerimiz var. Fakat oyun hızı arttıkça masanın dışından, dirsekten daha fazla dönüşlerle raket daha arkadan gelerek çektiğimiz spinler var. Raket daha arkadan, daha sert bir şekilde çektiğimiz spinler. Bu masaya açık pozisyonlarda daha fazla vücut rotasyonu ve daha çok salınımla fırçalama yapıyoruz. Çünkü mesafe uzuyor, daha güçlü spin çekmemizi sağlayabiliyor.
Şu anda forehand topspin vuruşunun farklı kamera açılarıyla çekilmiş halini görmektesiniz. Forehand topspin, topun hızlı bir şekilde yakalanıp topa sürtünme kuvveti uygulanmasıyla yapılan ileri dönüşlü bir vuruştur.
Merhaba herkese. Şimdi daha önce anlatmış olduğumuz spin ve blok hareketlerini uygulama olarak Musa Başol sporcumuz ve Mehmet Ufuk antrenörümüz birlikte gösterecekler. Şimdi iki taraf karşı drive'a başlayacaklar. Mehmet Hoca top oyunu sürüyor. Musa spin hareketine başlıyor. Burada dikkat edilecek kısım ayak, diz, bel, eklem kısımlarının rotasyonları çok önemli. Bütün vücudu komplike bir şekilde kullanarak spin hareketini sporcu uyguluyor. Buradaki dönüş hareketi ekstra ivme ve açı kazandırıyor. Topun üstten dönüş sağlayarak, falso vererek masaya temas ettiğinde daha fazla hız almasını sağlayan atak bir vuruş spin. Birçok çeşidi var. Top spin, side spin, loop spin, fast spin gibi özellikler var. Burada ilk atağa çıkmadan önce genelde yapılan top spin, daha sonrasında fast spin olarak genelde devam ediyor. Farklı oyuncular tabii yüksek top seviyorlar. Loop spin de yapabilir. Veya çapraz gelen toplarda side spin olarak da tercih edebilirler. Bu şekilde kullanıyorlar. Burada sporcunun ayak ve diz dönüşleri, bel dönüşleri, rotasyonunun fazla olduğunu görüyoruz burada. Topa hız üretebilmek için ve file üzerine çekebilmek için olabildiğince vücut hareketini fazlaca eklem kas grubunu kullanmakta. Spin vuruş, üstten dönüş falsolu vuruşları olduğu için, atak vuruşları olduğu için bunlara nasıl cevap verebiliriz? Ona değineceğiz. Spin vuruşun genel karşılığı bloktur. Backhand blok veya forehand bloktur. Yine aynı şekilde temel duruşumuzda karşılıyoruz. Topun geldiği nokta forehand ise yaklaşık 30 veya 45 derece topun falsosunu hissederek, topu seçerek açısını ayarlıyoruz. Masaya doğru yakın bir hareket. Top masaya çarpıyor, raketimize çarpıyor. Arada top sıkışıyor. Açısını daraltarak rakibin atak yaptığı topu hafifçe ileriye sürükleyerek Yön vererek rakibin ataklarını demoralize etmeye çalışıyoruz. Aynı şekilde backhand'de de aynı şekilde açılı bir şekilde ileriye doğru kolumuzu açarak topu yönlendiriyoruz. Bu sert olabilir, enerjisini emerek olabilir veya yön değiştirerek olabilir. Kol hareketiyle birlikte vücut harekette yine minimal şekilde dizden, belden, vücuttan topu küçük küçük amortisör sistemi gibi yönlendirerek topun kendi gücünü tekrar rakibe aktararak oyunda kalmaya çalışıyoruz veya sayı almaya çalışıyoruz. İyi bir masa tenisçi iyi servis atar, iyi servis karşılar ve top seçer diyorum. Top seçme nedir? Rakibin attığı topun falsosunu anlama, boş mu, dolu mu, ne kadar dolu bunu anlayarak raket vuruşumuzu, raket açımızı buna göre seçiyoruz. Bloklarda yapabileceğimiz en büyük hatalardan birisi topun çok falsolu geldiğini düşünerek çok fazla raket açısını normal blok gibi tuttuğumuzda top boş ise eğer rakete değdiği gibi top masada kalacaktır. Bu da blokta hataya sebep olabilir. Onu ileriye sürükleyebiliriz drive şeklinde. İleriye sürükleyerek bu şekilde blok yapabiliriz. Fakat dolu ise top mecbur açıyı daraltarak yapıyoruz. Eğer topun boş olduğunu anlarsak raket açısını biraz daha dik konuma getirerek ileriye itebiliriz. Eğer açıyı masaya yatırırsak boş toplar masada filede kalacaktır.
Şu anda forehand blok vuruşunun farklı kamera açılarıyla çekilmiş halini görmektesiniz. Forehand blok, rakip oyuncunun top spin, fast spin ve loop vuruşlarına karşı dönüşü yüksek ve hızlı hücum vuruşunun amortisör sistemi gibi topun dönüşünü ve gücünü azaltan bir vuruştur.
Evet. Hocamız şu an spin hareketine karşı, atak vuruşa karşı forehand blok tutmakta. Antrenörümüz sporcunun atak vuruşu olan spin vuruşa karşı forehand blok ile karşılık vermekte. Yine dizlerde, vücutta hafif rotasyonlar görülüyor. Daha basit, masa üzeri top yükselmeden birinci noktada topu içeriye tekrar itme hareketiyle blok hareketini yapmış oluyor.